Geldik, şikayet ediyoruz senin yüzünden. İyi bir şey mi bu?
Kaç kişilerdi?
Fareler mi?
Hayır. Tekneye o fareleri koyanlar kaç kişilerdi?
2 de olabilir, 3 de.
Bir karar ver. Ya iki ya üç.
2,5.
Olmaz. Ya iki ya üç. Bir karar ver.
Fareler mi?
Hayır kardeşim, hayır. Tekneye o fareleri koyanlar kaç kişiler?
Ya 2,5 dedik ya. Müdür, 2,5 işte, yaz şuraya gitsin ya. Bembeyaz kağıt duruyor önünde. Yaz 2,5. Yazık ya, yemin ederim Furki ile Can arasında kala kaldım ben. Ya yazsan şuraya ne olacak 2,5? He? Mesela bilmiyorum desem, hatırlamıyorum. Travma, bölük pörçük. Fıtı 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 fıtı. Fotoğraflar gelip gidiyor. Fıtı fıtı. Bir de deniz tuttu beni biliyor musun? Bir deniz tuttu beni. Ya hatırlamıyorum, ne diyeyim?
İşimiz var kardeşim ya. İşimiz var.
Ne işiniz var?
Çok işimiz.
Görüyorum yazmıyorsun. 2,5 dedim, yaz oraya. Bana bak müdür. İyisin. Sen buradan yürürsün. Komiserlik, başkomiserlik, emniyet. Ne diyeyim? 2,5.
İyi tamam öyle olsun. Ama bak bir daha buraya ne şikayet eden, ne şikayet edilen şahit olarak gelmeyeceksin.
Ya babacığım dedim ya gelmeyeceğim tamam bu üçü için.
Sadece o üçü için değil, hiçbir şey için gelmeyeceksin. Hatta ve hatta ben emekli olana kadar gelmeyeceksin.
Senin emekliliğe kaç var?
Çok var.
Çok var. Primleri yatırıyor musun?
Yatırıyorum.
Gerekirse ben sana yardımcı olurum.
Devlet benim yerime yeterince yatırıyor zaten.
Tamam ya, ne uzattın ya. Daha da gelmem buraya.